Evet, bizim de çok karşılaştığımız sırt problemlerinin başında bu öğrencilerin taşıdığı çantalarla ilgili sıkıntılar geliyor. Omurga problemlerine yol açıyor bunlar. Skolyoz dediğimiz omurganın eğrilikleri özellikle burada ön plana çıkan hastalıklar. Sırt ağrılarına sebep olan, çocuk sırt ağrılarına sebep olanlar başında yanlış çanta kullanımı gibi şeyler geliyor. Nasıl yanlış çanta kullanımı? Şöyle örnek vereyim. Çocukların sırtındaki çantalar tek omuza asıldığında ve vücut ağırlığının 6'da 1'i, öyle diyelim 6'da 1'inden daha ağır olduğunda omurga deformitelerine yol açabiliyorlar. Yani 30 kiloluk çocukta 5 kiloluk bir çantayı taşımak en fazla maksimum taşıyabileceği yük demek. Bundan daha fazlası yüklemek doğru değil. İkincisi, çantayı bir omuza sola ya da sağa doğru değil de iki askısıyla beraber sırta asmak, hatta mümkünse belin biraz üzerinden önden onu kilitlemek daha uygun olur. Skolyoz doğuştan da olabilen bir rahatsızlık. Bu rahatsızlığı hemen veliler fark etmemiş de olabilirler. Bunlar zamanla işte bu kullanımın yanlışlığından daha da artarsa o zaman ortaya çıkabiliyor. O yüzden bizim tavsiyemiz velilere çocukları yıkarlarken, çıplakken, arkadan dik dururlarken sırtlarına şöyle bir bakmaları. Kürek kemiklerinde bir asimetri, birinin diğerinden daha yukarıda olması gibi ya da öne doğru eğildiğinde birinin yukarıdan daha yukarıda kalıyor olması gibi rahatsızlık belirtileri varsa o zaman direkt bir ortopedi uzmanı danışmalarında fayda var demektir. Çocuklarda spor travmaları da okul başlayınca çok görülüyor. Bunlar beden eğitimi öğretmenlerinin sorumluluğunda olan şeyler aslında. Yani spora başlarken ısınmadan spor yaptırmamak özellikle çocuk bel ağrılarının önüne geçmek için yapılacak en basit şey. Çocuklarda bel ağrısı aslında çok nadir görülen bir şey de değil. Bel kaymaları da görülüyor çocuklarda. Hatta bu bel kaymaları ciddi sonuçlar da yaratabiliyor. Bunlarda idrar kaçırma ile başlayan büyük abdesti tutamamaya kadar varan belirtiler oluyor. Bunların önemsenmesi lazım veliler tarafından. Eğer bunlar varsa ya bu hani basit bir idrar kaçırmadır, 7-8 yaşına gelmiş çocukta bu hani korkudan olmuştur gibi düşünmeyip mutlaka altında bir bel kayması var mı? Bunların sorgulanması, araştırmasında fayda var. Hepimizde, herkeste, çocuklarda da olmak üzere bel ağrısı olabilir. Birkaç gün içerisinde geçmeyen, ısrarcı, basit ağrı kesicilere yanıt vermeyen, belirgin bir travma öyküsü olsun ya da olmasın, süresi uzayan ağrıların mutlaka araştırılması lazım. Yani çocuklar tabii çok hareketli oldukları için bununla ilgili ufak tefek travmalara maruz kalıyor olabilirler veya zorlamalara maruz kalıyor olabilirler. Bunlar birkaç gün içerisinde hiçbir şey yapmadan da geçebilir. Kas ağrıları çabucak geçebilir. Ama 3 günden 4 günden daha uzun süren, hatta gitgide artan ağrılar mutlaka araştırılması gereken şeylerdir. Sonra büyük problemler ortaya çıkmadan bunun tedbirini almakta büyük fayda var. Tabii elle taşıma hep aynı yerden aynı elle uzun süre taşımak da sonuçta vücudun yükünü, dengesini bozan bir şey. Elle taşıyacağına eğer mümkünse çekçekli bavulların benzeri küçük çantalar verilebilir. Veya aşırı kitap yüklemek yerine kitapların okunacak o günkü ders yapılacak şeylerin fotokopilerini çekip sadece fotokopi sayfalarını göndermek, boşu boşuna kitabın tamamını, yükünü taşıtmamak akıllıca olur.